Merhaba Kocaeli, kolay gelsin. Dosya inceleme aşamalarındaki ilk sırada kurula yönelik dosyaların başına küçük K harfi konulmasını istemiştik ama hiç verilmemiş, hiç küçük bir K harfi yok. Bakın, filtreliyorum. Tamamen boş. Burada 59 tane kurula yönelik başvuru olduğunu belirtiyorsunuz ama benim burada görebilmem lazım. Bunların hangisinin kurula yönelik başvuru olduğunu görebilmem lazım. Onların yapılması lazım. <clears throat> Gündem rapor tarihi boş olanlar var. Bunların hiç mi raporları yazılmadı? Böyle restitüsyon, restorasyon projeleri var. Raporları hiç mi yazılmadı? Onların bakılması lazım hocam. 2010'da gelen başvuru gözüküyor. Bu büyük ihtimalle yanlış yazılmıştır. Bu 2020'dir. Onu ben kendim düzelttim ama gerisinin düzeltilmesi lazım. Kurula yönelik başvuruların başında K olması lazım. Neden hiç koymadınız? Yani sizinle toplantıda yapmıştık aslında. Bundan sonra hep K harfini istiyoruz. O bir aylık bir şey değildi. Yani şu an tabii verilerin doğru olup olmadığını, tutarlı olup olmadığını kontrol edemiyoruz bu durumda. Eksik olduğu için. Bu şekilde sizden revizyon talep edeceğim. Dosya inceleme aşamalarının revizyonunu isteyeceğim. Ondan sonra şöyle yapacağız. Dosya inceleme aşamalarında ben K'ları süzdüğümde, bakın bir tanesine K koyayım. Ben K harflerini süzdüğümde ve işte Ekim ayını süzdüğümde, tabii şimdi Eylül ayına K harfi koymuşuz. Yani şu an Ekim gibi düşünün. Ekim ayını süzdüğümde hem K harfi hem Ekim ayı süzüldüğünde 59 rakamını vermesi lazım. Hani kurula yönelik başvuru toplam Ekim ayına ilişkin toplam başvuru 59. Öyle çıktı ya. Tabii müdürlüklerde boş olanlar aynı şekilde 116'ya denk gelecek. Ekim ayının boş olanları ya da M istememiştim zahmet olmasın diye. Hocam bu şekilde bundan sonra böyle devam edin. K harflerini koymayı unutmayın. Arkadaşlara selam olsun. Müdürüm selamlar. Bana bir an evvel dönebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Onun dışında temiz çalışmışa benziyorsunuz. Şu gündem rapor tarihlerinin boş olmaması lazım. Bunlar mutlaka raporu yazılmıştır hocam. Bunların mutlaka raporu yazılmıştır. Nadide Hanım genelde gündem rapor tarihlerinin hiçbirini yazmamış. Nadide Haskoloğlu. Aynı isme ait. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Veriler gelince bir kez daha kontrol edeceğim. Kolay gelsin.